Evet, iyi akşamlar Ahsen Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bunu bir düşünün. Mini bir dizi hayvanları korumak adına yapılmış.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Aslında bütün düşündüklerim, hissettiklerim üzerine bir hikâye izledim biraz önce ben. Özellikle <chuckles> kedime alan tanımam konusunda birçok konuya değindi aslında. Çünkü ben de konuşmasını bekliyorum kedimin. Her gün hâlâ konuşmayacağını biliyor olmama rağmen. Çok güzel bir iş yapmış herkes. Ellerine sağlık şimdiden ve çok vizyoner yaklaştıkları için ben emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Eğer şu an benim konuştuklarımı daha sonra dinleyeceklerse. Bilmiyorum, çok tatlı geldi ve sonunda birilerinin harekete geçmesi çok güzel oldu. <chuckles> Evet.
Güzel işler demişken siz de çok güzel bir projeyle ekranlardaydınız. Menajerimi Ara dizisiyle.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Bitti. Neler yapıyorsunuz şimdi? Birçok teklif geldiğini duyduk Ahsen Eroğlu'ya. Yeni bir projede bulunacak mı yoksa biraz tatil mi yapıyor?
Şimdi aslında biraz böyle hızlı bir şekilde tatile kaçtım projeden sonra. Çok yoğun ve bir o kadar da güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Şimdi yeni projeler olacak. Onun planlaması, programlanması yapılıyor. Ben de biraz böyle son tatil günlerimi iyi geçirmeye çalışıyorum.
Bizimle paylaşabilir misiniz peki yeni projenizi şu an yoksa imza aşamasında mı?
Şu an evet, yani biraz erken olabilir paylaşmak için ama çok çok kısa bir süre sonra zaten duyuracağım ben de. Projede kendisi de duyurur zaten. O yüzden ilişkileri bozmamak adına belki biraz dikkatli davranabilirim ama çok güzel bir iş olacak.
Evet.
Benim için de önemli. Umarım güzel olur, umduğum gibi.
İnşallah. Peki Ahsen Eroğlu'nu biraz biz tanımak isteriz. Nasıldır? Çok duygusal mıdır yoksa çok komik bir kadın mıdır?
O çok genel bir soru aslında ama şöyle, ben çok enerjik biriyim.
Onu fark ettim şu an.
Ya proje herhangi bir iş yapıyorsam enerjimi sonuna kadar kullanıp bu proje için sarf edebilirim. Yani bu çok, bilmiyorum, çok bonkör yanım herhâlde bu. Enerjimi paylaşmam ama onun dışında ben aslında sakin bir insanım. İnsanlar bunu bilmiyor. Ve çok da pozitif olduğumu düşünüyorum. Bir şey istiyorsam onu sonuna kadar yaparım ve çok motive ederim. Bir derdiniz varsa bana gelmelisiniz.
Şu an zaten röportajda büyük enerji alıyorum sizinle konuşurken.
<chuckles>
Hani onu veriyorsunuz zaten.
Süper.
Peki aşk hayatında nasıl biri?
Teşekkür ederim.
Hayatınızda biri var mı? Yoksa aşktan beklentileri nelerdir Ahsen Eroğlu'nun?
A! Aslında biraz zaman yok sanırım bunun için. Ben biraz böyle işe, sanata adamış durumdayım kendimi.
Önce kariyer mi diyoruz?
Önce kariyer. Gerçekten öyle. En başından beri, ben çocukluğumdan beri hep hayalini kurduğum bir işti. O yüzden yani bu işler belli olmaz da <chuckles> yine de En
Peki ama aşk kriterleri neler olur?
A!
Kariyerinin zirvesindesin, en uç noktalardasın ve artık aşka ihtiyaç duysan kriterin ne olurdu kalbinde?
Ya, aslında böyle bir kalıplaşmış bir şey düşünmüyorum. Ne hissediyorsam ona yönlenebilirim. Ama ya, emek vermek bence önemli. O yüzden, birisi de benim için emek verdiğini hissedersem ve ben de bu enerjiyi ve sevgiyi paylaşırsam o zaman ilişki olabilir. Ya, şimdilik ya, öyle bir şey yok ama olmayacak da anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Belli olmaz yani herkesin hayatında birileri var sonuçta. Şu an için iş odaklı ilerliyorum.
Kariyerinizde, aşkınızda umut dolu olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Ahsen Hanım.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.